Evet, bugün Bayramiç'teyiz. Kaldığımız yerin dışarıdan görünümü. İçeriden dışarısı. Şöyle bir caddesi var. Birazdan Mehmet Akif Ersoy Müzesi'ne gideceğiz. Evet, burada da resepsiyon var. Şu an öğretmen evindeyiz. Bayramiç'te öğretmen evinde kalıyoruz arkadaşlar. Burası da gördüğünüz gibi girişi öğretmen evinin on beş Temmuz destanı yazılı bir pano var. Evet. Öğretmen evi Bayramiç'te tam çarşıda bulunuyor. Bayramiç'in içinde. Biz de burada kalıyoruz. Çarşısı da şu şekilde böyle. Burada güzel bir hemen merkezi parkı var. İşte Bayramiç'in kurtuluşu belgeleri ve hikayesi diye. Burası da bizim kaldığımız yer. Öğretmen evi. Burası da çarşısı. Ama güzel bir çarşısı var. Evet. Bayramiç'teyiz. Ee, şu anda Mehmet Akif Ersoy e, evine gidiyoruz. Herhalde müze olarak kullanılıyormuş bildiğim kadarıyla ama yani bakacağız hep birlikte. Şu anda gidiyoruz. Evet, Bayramiç sokaklarındayız. Şu anda burada bir köprü gibi bir yer var. Fazla bir suyu yok ama herhalde şu bölge. Şurası herhalde. Bu kadar çok motoru bir arada görememiştik. Yani Bayramiç'in en meşhur şeyi ne acaba diye düşünürken Bayramiç Beyazı'ndan sonra sanırım motor olabilir. Hindistan'dan çok motor var burada. Her evin önünde iki üç tane var. Ayrıca bu tabii bu motorlarda motor kazasında ölen çocuklar da olmuş. Bu da iyi bir durum değil yani de. Bilinçli kullanmak için özel olarak motor yolu yok. Evet, burada da Lucy var. Köpeği bulduk. Köpek bir şey yapmaz herhalde bize.
Yo yo, sevebilirsiniz.
Evet, Lucy ile tanıştık şimdi.
Lucy.
Lucy gel bakalım.
Lucy gel oğlum. Lucy korkmayın korkmayın. Lucy gel paşa.
Allah Allah geliyor.
Bak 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 bak.
Gel.
Gel paşam.
Gel hayvanın gözden yesinler anne.
Gel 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 Lucy.
Gel. Oy. Annem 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 annem.
Isırmaz ısırmaz, hiç korkmayın.
Lucy'nin mavi gözleri var.
Anne.
<laughs>
Ne güzel gözleri var senin öyle lan.
Ankara'dan aldım onu malta.
Evet. Burada bir Bayramiç'te dolaşmaya devam ediyoruz. Burada Mehmet Akif Ersoy'a ait bir güzel bir İstiklal Marşı yazarımızın
Arkadaşlar ben
İstiklal Marşımız var. Ve Bayramiç Belediyesi'nin yapmış olduğu güzel bir durum var. Tarihi bir köprü var. Yani bunlarla ilgili çok tarihi bilgim yok ama genel olarak karşıya geçeceğiz İdil.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet, İdil de burada. Yekta burada. Beraber dolaşıyoruz şu an.
Orada bir tane daha köprü.
Evet, şimdi Mehmet Akif Ersoy evine geçelim. Videoya devam edelim. Evet, şu anda Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın yaptığı tarihi Karşıyaka Köprüsü, Osmanlı dönemi bin yedi yüz doksan beşte inşa edilmiş olan köprü otuz beş metre uzunluğunda ve dört metre genişliğinde. Köprünün restorasyonu iki bin yirmi iki bin yirmi yılı, iki bin yirmi iki yılları arasında yapılmış arkadaşlar. Böyle bir köprü görüyorsunuz. Taş bir köprü. Ee, tarihi zaten Osmanlı yazıtlarını da görebiliyorsunuz burada köprü üzerinde. Bayramiç'teyiz bu arada. Bayramiç merkez burası. Gerçekten de hani buradan bir tarih fışkırıyor diyebilirim. Bakalım bu ne camiymiş? Merkez Taşköprü Camii. Zaten yapıt olarak da görüyorsunuz. Taştan oluşmuş bir cami. Ee, küçük bir minaresi var. Dışarıdan baktığımız zaman aslında tarihi çok şeyi var, yani yazıtları var. Ee, Osmanlı dönemine ait içinde yazıtlar var. Çok çok güzel. Çok güzel bir cami. Evet arkadaşlar, Mehmet Akif Ersoy'un babasının görev yaptığı Taşköprü Camii az önce gördüğümüz camiydi.
Merhabalar arkadaşlar.
İdil burada. Burada hemen yanında bir kafe var.
Arkadaşlar beni çok merak ediyordunuz.
Evet, burada da Mehmet Akif Ersoy'un evi var.
Arkadaşlar bu arada biz buradayız. Çanakkale'deyiz arkadaşlar.
Evet, İdil'le beraber dolaşıyoruz.
Düğün için geldik.
Bayramiç Belediyesi katkılarıyla yapılmış. Güzel bir yer. Çevresinde böyle hobi tarzı yerler var. Bir kafe var.
Evet, İdil fotoğraf çekiliyor. Ben de biraz yapının çevresini çekeyim. Şöyle. Çok güzel. Kafam için bu arada.
Aa baba, yukarıya çıkabilir miyiz?
Evet, Mehmet Akif Ersoy'un evindeyiz.
Bakın arkadaşlar, yukarısı da var.
Bir müze,
Arkadaşlar bakın, Mehmet Akif Ersoy.
müzeye dönüştürülmüş.
Ama bak.
Yaşadığı ev. Burada tarihi bakır,
Aa, ben de çıkayım.
Dikkat et hocam.
alüminyum kaplar.
Burası da böyle.
Annemde de var şunlar.
Baba gel sen de baba.
Lan çeksene fotoğraf, niye çekmiyorsun?
Çekeceğim, çekeceğim.
Arkadaşlar gelin buraya.
Benim tepsi buraya gelmiş herhalde.
Ne alaka Mehmet Akif Ersoy şeyine girdik ya.
Mehmet Akif Ersoy'un herhalde burası e, annesi, annesinin bulunduğu oda. Evet, burada da Kurtuluş mücadelemizin e, temsili olmuş İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy ve burada savaş planlarının yapıldığı, işte görüyorsunuz. Burada İngilizlerin işte e, yurdun dört bir yandan kuşatıldığı bir dönemde yapılan savaş planları ve burası da odası gerçekten çok güzel. Çok güzel ve tarihi alanlar. Evet, şimdi üst kata çıkıyoruz. Bakalım üst katta neler var.
Benziyor, hocası var.
Safahat isimli yazısı Mehmet Akif Ersoy'un.
Bak şurada var. Kırmızıdan geçme, tamam mı? Bak kırmızıdan geçme.
Evet Yekta, nasıl, güzel mi burası? Beğendin mi?
Gelsene bize.
Çünkü tarihi yerler.
Abi şurada çeksene telefonla ya. Ama korktum lan. <laughs> Salaklar. İkisi de var.
Evet. Bir an dedik ki Mehmet Akif Ersoy karşımıza çıktı sanki.
Ay çok güzel yapmışlar. Ben de istiyorum burada. Yeter, girme oraya. Girme oraya.
Burada da Mehmet Akif Ersoy'un kimliği var.
Biz de çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, bu odada Mehmet Akif Ersoy'a bal mumu heykeli var. Ve e, Mehmet Akif Ersoy'un nüfus cüzdanı görüntüsü var. Görüyorsunuz. Heykel birebir aynı. Gerçeğin aynısı. İçeri girdik, gerçek mi zannettik bir an yani, o seviye. Burada yazmış olduğu kitaplar, kitaplığı. Evet, görüyorsunuz. Elinde de ne var? Osmanlıca yazan bir e, ve Safahat kitabı, Safahat öyküleri, Çanakkale Destanı gibi yazılar var. Tarihi bir oda gerçekten.
Çok güzel. Yani Bayramiç Belediyesi'ne de buradan teşekkür etmek lazım. Yani böyle bir odayı yaptığı için. Bir dakika.
Bunu da
Evet, burada da Mehmet Akif Ersoy'un babası kimmiş?
Mehmet Akif'in babası.
Mehmet Tahir Hoca Efendi'nin odası burası.
Tahir'miş. Mehmet Evet arkadaşlar, bu da Mehmet Akif Ersoy'un küçüklüğü.
Görüyorsunuz. Evet, burada da Mehmet Akif Ersoy'un küçüklüğü var. Herhalde bir yemek anında yapılmış bir mizansen bu. Mehmet Akif Ersoy'un büyümüş olduğu yer. Evet, kolay olmuyor gerçekten. Bu ülke kolay kazanılmadı. Ee, buradaki durum da bu şekilde. Evet, burada da bir odamız var. Burada da Bayramiç'in aslında tanıtılması var. Meşhur Bayramiç beyazı. Evet, biz yedik. Herkese tavsiye ederim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bayağı yam.
Çok güzel tadı var.
Evet.
Yine yöreye ait zeytin ve zeytinyağı.
Ama arkadaşlar maalesef yarın dönüyoruz buradan.
Bayramiç elması.
Arkadaşlar yarın dönüyoruz buradan.
İdil, benim sayfama hazırlıyorum videoyu. <laughs> Evet, Bayramiç'in meşhur tahin helvası. Yine Kaz Dağları, Hasanboğuldu Şelalesi,
Tarihi çeşmeler.
tarihi çeşmeler, Kaz Dağları bitki örtüsü e, haricinde otuz dört çeşit endemin bitki bulunmaktadır. Tarihi çeşmeler yine ve Bayramiç'in Taşköprü Karşıyaka Camii az önce görmüştük. Çarşı Camii, Belediye Hizmet Binası. Evet. Evet arkadaşlar.
Sen önde ol.
Ee, müzeden sonra, öğretmenimden sonra şu anda da Bayramiç Belediyesi'nin bulunduğu bölgedeyiz. Evet, burası meydan. Bayramiç Meydan Camii var. Küçük bir yer burası. Burası herhalde eski belediye. Şurası da yeni belediye mi bilmiyorum. İki tane binası var. Bir eski bina var, bir yeni bina var. Bu yeni belediye binası herhalde. Diğeri de eski belediye binası. Caddesi var burada. Güzel bir caddesi var. Küçük bir yer. Daha önce gittiğim yerlere göre hani yine de hoşuma gitti ama.
Oradan gene böyle teknosyon.
Evet. Bu şekilde bir cami var burada.